Sayın Zafer Algöz konuğumuz, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Sayın Ayçin İnci konuğumuz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz artık böyle ailece her pazartesi ağırlayacağız bir İnci ailesinden birini.
<laughs> Evet, öyle oldu.
Ve Sayın Güven Kıraç konuğumuz, hoş geldiniz efendim.
<laughs>
Hoş bulduk efendim.
Fazla mı şey, ne öyle resmi mi duruyorum?
Yo.
Hayır.
Kravatı
Hayır.
Bilseydik biz de böyle gelirdik ama yani
çıkartabilirim. Yani isterdim tabii ama olmuyor bazen.
bize söylemediler hakikaten.
Olmuyor bazen. Çoraplar güzelmiş. Onu hemen rica ederim.
Çok teşekkür ederim. Dikkat etmeye çalışıyoruz.
Güzel bir tarz, fark ettim.
Bakacağız ha, olduğu kadar.
Güzel bir tarz. Peki Twitter'dan bizi izleyebiliyorsunuz. Twitter slash Mesut Yar ya da Twitter slash burada laf çok. Buradan arasındaki A yok. Sadece burada laf çok. Ya da bize telefon açabilirsiniz 212 alan koduyla 429 58 93. Şimdi baylar bayanlar, Türkiye'de acayip akımlar çıkıyor. Yani eskiden resimde akımlar vardı, müzikte akımlar vardı, sinemada akımlar vardı. Bunları konuşuyorduk. Şimdi daha gündelik akımlar, daha böyle hani yaşama akımları çıkıyor ve bu akımlardan bir tanesi de Kuzeyink. Duydunuz mu?
Hayır.
Northing.
Northing.
Kuzeyink.
Northing.
Evet, Kuzeyink yani.
<laughs> Hayır, duymadım.
Duymadınız mı? Peki sizi tanıştıralım isterseniz. Efendim Türkiye yepyeni bir akımla tanıştı gün itibariyle. Biz de sabahleyin uyandığımızda bu ne la dedik aramızda. İşte la'nın ne olduğunu şimdi izleyeceğiz birlikte. Verelim Kuzey'in görüntülerini. Evet, akımlarla tanıştık yani. Akımın resmini çektik. Bayağı yüksek akım.
Bazıları akım derken şey olmuş tabii.
Akım derken sakın diyoruz zaten.
Başka bir takım, başka bir takım olmuş yani.
Sakın.
Hepsi akım olmamış tabii ki yani.
Akım olmadı.
Evet, sakın olmuş.
Peki Zafer Bey'den başlayalım ya.
<laughs> Bakın sakın.
Akımlar hakkında <laughs> ne düşünüyorsunuz?
Ya şimdi bu Kuzey akımı dediğiniz kuzey-güney şeyinde,
Kuzey güneyin, kuzey yarım küresinin
Zafer anladı.
evet ben anladım.
evet. Ha.
Kıvanç'ın dizide telefonu şöyle kullanmasından, evet.
Yani şöyle işte bunu bir telefon diye düşünüyorum. Eski takozlar vardı biliyorsunuz. Bunu böyle tutuyor.
Evet.
Bu telefonun kullanılmış biçimi.
Evet. Ama doğru bir gözlem.
Doğru bir gözlem.
Çok doğru gözlem. Çünkü ben de birçok yani insanın, özellikle gençlerin öyle telefonla konuştuğunu gördüm.
Evet.
Hani böyle parmağı, evet tek parmakla şöyle dayayarak.
Tek parmak. O enteresan bir şey ya.
O farklı bir hava veriyor demek ki böyle estetik açıdan. Hani böyle tutmak yerine.
Ve Türkiye akıma kapıldı gidiyor. Fark ettiyseniz artık herkes bugünlerde herkes öyle konuşuyor ve sosyal medyada bu iş patladı.
Herkes öyle mi konuşuyor artık?
Yani beni arayacaksan lütfen tek parmakla ara diyorlar. Yani iki parmak bize ağır geliyor.
Tek parmak.
Ne düşünüyorsun?
Yakında şöyle dedikodular da duyabiliriz. Tek parmakla konuşursan daha az yazıyor telefon.
<laughs> Evet. Evet, bir teknoloji
Olabilir.
Değil mi?
değil mi?
Neden
Şehir
Olabilir.
olmasın?
efsaneleri böyle başlıyor.
Evet.
Doğru. Ve çekimi uzuyor falan. Böyle bir durum olabilir. Siz Doğuşink'le ilk kez bugün karşılaştınız. Az önce gördüğünüz fotoğrafını.
Ben hepsiyle ilk kez bugün karşılaşıyorum.
O fotoğrafları çevirebiliriz bu arada. Üzerinde konuştuğumuz için fotoğrafları çevirebiliriz. Orada da bir saksı özne. Saksıyı ama doğru yerde tutmak gerekiyor. Tabii saksıyı çeşitlendiriyor.
Saksı kafaya düşmesin. <laughs>
Evet, yani kafanın üzerinde değil de işte daha o da güneyin herhalde. Vücudun güneyinde tutuyorsunuz. Ve çiçekleniyorsunuz. Ama gördüğünüz gibi buz kovasıyla tutanlar var. Efendim söyleyeyim leğen tutanlar var.
Güney tabii. Evet.
Yani sistem... Ne dersiniz böyle akımlar için? Çok yaratıcı.
Hayat böyle kuzey-güney savaşlarıyla geçiyor işte ya. <laughs>
<laughs> Yaşıyoruz böyle altlı üstlü yaşıyoruz hakikaten. Gün içerisinde böyle binlerce iş sosyal medya hayatımıza girdi gireli. Binlerce yaratıcı fikirle dolanıyoruz. Türkiye aldı başını gidiyor.
Evet, öyle oluyor biraz. Bunun da adı magazin oluyor işte biraz galiba sanki.
Magazin akımı.
Evet, magazin akımı yani.
<laughs> Öyle diyebilirim değil mi?
Ama
Eskiden magazin akımı vardı.
İnsanları eğlendirecek.
ne zamanki biri kaktüsle bunu denemeye kalkar, bu akım da biter.
Evet.
Öyle düşünüyorum.
Doğru.
Kaktüsü doğru yere koymaktan.
Kaktüste olay evet patlar.
Yani o bu akımı bitirir.
Harikaymış ya.
Bitirir.
Harikaymış. Peki.
Kaktüs çiçek açabilir.
Radyasyonu da alır kaktüs.
<laughs>
<laughs> Ya vardır değil mi öyle? Alıyor muymuş hakikaten?
Tabii. Var öyle bir.
Valla öyle denir. Kaktüsün radyasyon aldığı söylenir.
Öyle miymiş?
Tabii.
Evet.
Bilgisayarın yanına koyuyorsun ve o radyasyonu alıyor.
Evet. Gerçekten öyle dikkat edenler var evlerinde radyasyon alsın diye kaktüs yetiştirmeye, işte bilgisayarların olduğu odalara kaktüs koymaya özen gösterenler var.
Nasıl bir duygu bu ya?
İlk defa duydum.
Ya.
Değişik bir botanik. Yani teknoloji geldi ve hani botanik de değişti diyelim.
Değişti.
Diyebiliriz.
Çok güzel. Çok güzel saptamalarla başladık. Zafer Algöz, Cem Yılmaz'ın son filmlerinde yer aldın. Ve hatta son demeçlerinden bir tanesi Cem'le bundan sonraki projemiz öyle büyük bir proje ki yer yerinden oynayacak gibilerindendi.
Yalan.
Yalan, evet. Çünkü bunu söylememişsin, şaşırtacak bir projede yer alacağız demişsin.
Öyle bir şey söylemedim.
Bu doğru mu?
Zaten hep bizim projelerimiz şaşırtan projeler oluyor.
Peki bu ne kadar bekleyeceğiz şaşırmak için?
Ya Cem şu anda İtalya'da film çekiyor zaten.
Çok şaşırtıcı. Niye sen yoksun?
Benim burada işim var. <laughs> Ferzan bir film yapıyor şu anda. Zannediyorum
Güzel.
Kahkaha
böyle bir
Güzel geldi.
sorunu.
aylık falan bir işi var orada onun. Ama biz Nisan veya Mayıs ayında bir film yapacağız inşallah.
Güzel konulu. Yani konusu ne?
Ya Cem'in aslında tabii kafasında 2-3 tane proje var. Onlardan bir tanesinde yoğunlaşması gerekiyor. Yani kaba hatlarıyla bütün hikayesi onun kendi kafasında var ama böyle bir boşluk yakalayıp bir ay falan onun üzerine yoğunlaşması gerekiyor. Ondan sonrası zaten tıkır tıkır işliyor yani.
Hemen bununla ilgili ilintili bir soru sormak istiyorum. Beşiktaş'ın bu akşamki maçı için ne düşünüyorsun?
Vallahi ben biraz zor maç olur diye düşünüyordum ama 2-1 kazanmışız.
Dolayısıyla
Dolayısıyla 3 puan olsun.
bizim olsun.
Yarım sıfır bile olsa Beşiktaş'ın olsun.
Çok güzel. Şaşırtacak bir proje maç. Sonuçta şaşırdık. Bizim oldu.
Evet, evet.
Hayırlı uğurlu olsun. Beşiktaşlığınıza birazdan geleceğim. Sayın İnci hoş geldiniz. Şimdi ablanızla isimleriniz sürekli karıştırılıyor. Fakat siz bu konuda daha şanslısınız. Çünkü mesela Ekşi Sözlük'te bile hani ablanızı aradığımızda direkt size yönlendiriyorlar.
Öyle mi?
Vallahi. Bunu biliyor muydun <laughs> ya bu?
Valla <laughs> onu bilmiyordum ama annem diyor ki ikinizin de aynı mesleği seçeceğinizi nereden bileyim ben?
Peki.
Yakın isimler olsun işte Ayça koymuştuk zaten. Arkasından sen gelince bir aktris varmış Ayçin Tansel diye o dönemler.
Bayağı eskilerden ha.
Çok beğeniyormuş onu.
Hı hı.
Ayça ne koyayım ne koyayım Ayçin olsun bari diye düşünmüş. Ama işte annemin sayesinde
Peki bu aile enteresan bir aile. Ailede oyuncu olmayan kimse var mı?
oyuncu olmayan kimse baba tarafımda yok. Anne tarafımda kimse oyuncu değil.
Yapma ya.
Evet ama gerçekten hani say say bitmeyen bir baba tarafımda oyuncu <laughs> durumu var.
Durumu var. Dedeniz zaten.
Evet. İyi ki hepsi polis değilmiş. Hepsi oyuncu. <laughs>
Düşünsene o zaman polis olacak değil mi? Annen de zor. Ya annem bence şey yapmış yani sizin oyuncu olabileceğinizi az çok kestirmiş ve yapmış. Ama abla
Yo, ben iktisat okudum. Arkasından bilgisayar programcılığı. Ailede herkes oyuncuydu. Ben olmayacağım diyordum.
Öğrenci harçlıklarımı çıkarmak için üniversitedeyken reklam filmlerinde oynuyordum derken işte böyle bir durum başladı.
Enteresan bir durum başlamış.
Evet, görünüyor.
Çok güzel. Abla çöp şiş işine girdi. Sizin şey falan, garnitür falan yani yan bir işiniz.
Girdi, çok da iyi yaptı. Benim öyle bir durumum yok şu anda.
Niye para mı yok?
Mor Menekşelere zaten odaklanmış vaziyetteyim.
Ha, siz çiçek işine girdiniz.
Oyunculuğa odaklanmış ama neden olmasın belki ileride.
Mor menekşe. Güzel. Mor menekşe çiçek işi.
Biz çiçek <laughs> işindeyiz.
<laughs> O da iyi.
Yani neden olmasın, ileride de olabilir. Ablam aslında bir anıyı yaşatmak için yaptı bunu.
Çok da güzel yapmış.
Bilal dedemin, Bilal İnci'nin.
Hı hı.
Aynı usta geldi. Güzel bir işe imza attı. Ben de destek oluyorum. Aile olarak yanındayız yani.
Harikaymış, harikaymış. Güven Bey, siz hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Bu ekranı çok iyi biliyorsunuz, tanıyorsunuz. O yüzden çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Siz orada kalabilirsiniz yani.
Estağfurullah.
Biz burada <laughs> devam ettireceğiz onu.
Estağfurullah.
Çünkü size ilk sorum birazdan gelecek. Arkadaşlar hazır mı reklam? Çok değişik bir yaklaşımımız var. Reklama gidiyoruz ve sadece 3 dakika reklam. Bu sefer böyle 12 dakikalık bir uzunluk yok. 3 dakika sabredin. 3 dakika sonra hakikaten iyi sorularımız var. Özellikle gecenin sürprizi burada.
Bye.